Herkese merhaba. Bir hafta ara verdikten sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Instagram hesabımızdan paylaştığımız geçen haftaki burçlar, esmalar, gece ve gündüz esmalarını ilgiyle takip ettiniz ama buradan da çok sordunuz. Malum kış ayı, herkes çok hasta, bizler de rahatsızlandık. O yüzden ekip olarak bir hafta ertelemek zorunda kaldık ama Instagram'dan sizleri bilgisiz bırakmadığımızı umuyoruz. Sevgili dostlar, özellikle bu hafta yirmi iki yirmi sekiz Ocak haftası çok özel olaylar var gökyüzünde. Bir kere öncelikle Türkiye Cumhuriyeti'nden birinin şu anda uzayda olması bizler için önemli adımlardan bir tanesi. Hakikaten orada olup oradaki atmosferi yaşamak ayrı bir keyif olsa gerek. Döndüğünde neler anlatacağını ben hakikaten çok merak ediyorum. Onun dışında bir dolunayımız söz konusu ve bu dolunayla ilgili enteresan olaylar yaşayacağız. Birçok açılımların olmasıyla birlikte bitişler yaşayacağız. Sona eren, biten bir sürü ilişki olabilir. Bu ünlülerden olabilir, sosyal medyadan olabilir, politikacılardan olabilir. Sadece ikili ilişkilerden, ayrılıklardan söz etmiyoruz. Partilerden bağımsızlığa geçenler olabilir, partiler arası seçim öncesinde büyük olaylara gebe kalabiliriz. Özellikle bu dolunayın etkilerinden kaynaklı. Kafalarda soru işareti olan, zayıf gördüğümüz noktaları bitirip sonlandırmaya ihtiyaç duyabiliriz. Bunlarla ilgili özellikle burçlarda konuşacağız ama biliyorsunuz ben böyle genel bir bilgi vermeyi önemsiyorum. Çünkü gökyüzü olaylarına göre uygun esmaları seçtiğimizi artık öğrendiniz. Ama yeni gelen arkadaşlar çok soruyorlar. Özellikle esmaların tam günlerini ve yıldız saatlerini veriyoruz ama okunma günü işte çarşamba günün esmasını biz niye pazartesi okuyoruz diye soruyorlar. Gökyüzü enerjilerine göre esma veriyoruz ama esmayı doğru aktarmak önemli olduğu için onun kendi içindeki saatini, yıldızını ve gününü de belirtmek ihtiyacı duyuyoruz. Özellikle gününü ve saatini söylediğimiz esmaların gökyüzü hareketlerine göre farklı günlerde ihtiyaç duyulduğu şekilde kesinlikle okunmasını tavsiye ediyoruz. Ama doğru bilgi her zaman doğru olarak aktarılmalıdır. Yeni gelen dostlara da hoş geldiniz diyoruz. Sevgili dostlar, pazartesi gecesi esması ile başlıyoruz. Ya Latif esması doksan dokuz ebced değeri, Venüs ve Cuma. Çok sorulan sorulardan bir tanesi de Latif esmasının ebced değeri yüz yirmi değil mi ya da yüz yirmi dokuz değil mi diye bana çok soruluyor. Tekrar söyleyelim. El Latif, Es Samet, Es Selam, ya da Er Rezzak gibi başındaki takıları farklı olursa ebced değerleri değişir. Biz bütün hepsinde esmalarda, çünkü Uluza'da seslendiğimiz için, Yaradan'a seslendiğimiz için ya takısını kullanıyoruz, ya Latif esmasının ebced değeri doksan dokuzdur arkadaşlar. Venüs ve Cuma. Lütuf ve keremi sonsuz kullarına ihsanlar ve faydalar sağlayan. Şimdi özellikle dileklerin olması, kısmet ve rızkın açılıp artması ile ilgili bir esma olduğunu hepiniz öğrendiniz. En büyük rızık da zaten aldığımız nefes. Ama bu dolunay bizi biraz yaralayabilir. Özellikle konuşurken kırılganlıklar, kırgınlıklar, biz de karşı tarafı kırabiliriz. Onlar da bizi kırabilir ya da geçmiş dil yaralarımız ortaya dökülebilir. Yüzleşmekte zorlandığımız konuları tekrar başa sarıp konuşmak, anlatmak ya da ifade etmek zorunda kalabiliriz. Dolunayın etkisiyle ve özellikle Plüton kavuşumları var. Bunlarla ilgili Şiron var. Şiron kavgacı, özellikle böyle zorlayıcı, savaşçı bir yıldız olduğu için kavgalara da çok uygun bir hafta olabilir. Ama bu keskin dil yaraları vardır ya, bir söz söylersiniz, adamı vursanız çok daha az canını yakar. O yüzden kelimelerimize çok dikkat edelim, daha yumuşak olalım. Allah'ın lütuf ve kereminden yararlanırken biz de insanlara öyle davranalım. Daha yumuşak davranalım, daha sessiz, sakin kalalım. Öfkelerimizden, tabii bunları sizlere anlatırken biz yaşamıyoruz gibi düşünmeyin. Biz de insanız, bizim de öfkelendiğimiz zamanlar var. Yani biz dört dörtlük yaşıyor da size böyle anlatıyor değiliz. O yıldızlardan biz de etkileniyoruz. Bizim de öfkelerimiz var, bizim de kızgınlıklarımız var. Bize de söylenen şeyler var. O yüzden hani bunları kişisel algılamayın. Genelinde böyle bir durum söz konusu. O yüzden ya Latif esması bunu daha yumuşatacaktır. Haftanızın daha kolay geçmesini sağlayacaktır diye ifade edebilirim. Ve salı gecesi esmamız ile devam ediyoruz. Ya Habir sekiz yüz on iki ebced değeri Güneş ve Pazar, her şeyden haberdar olan, hafıza ve idrakın güçlenip genişlemesi, kolay anlama ve ezber için. İşte bu karşılıklı savaş halinde olurken birbirimizi anlamaktan hakikaten çok zorlanabiliriz. Kendimiz ifade edemeyebiliriz ya da karşı tarafın ifadesini biz kendi çapımızda algılayamayabiliriz.
Bunların olmaması için, onun dışında dolunayın getireceği güzel şeyler de var, iyi haberler de var. Bunları da doğru alabilmek, vaktinde alabilmek, bu süreleri kaçırmamakla ilgili haberlerin ve havadislerin doğru zamanda alınmasıyla ilgili önemli esmalardan bir tanesidir. Ve çarşamba gecesi esmamız ile devam ediyoruz. Ya Mukit. beş yüz elli ebced değeri, güneş ve pazar, yarattıklarının rızkını kendine ulaştıran, ihtiyacı olanı kazanmak ve bol rızık elde etmek için inanılmaz şanslı bir haftadayız. Yani bu sanıyorum üçüncü seferdir böyle şanslı haftalar. Ocağın ilk haftası hariç, onun dışında gayet iyi gidiyoruz. Bu dönemde yapacağımız girişimler, finansal, ticari, sanatsal, eğitim, öğretimle ilgili tüm girişimlerimizin sonuçlanacağı ve bize dönüş yapacağı uzun vadeli planlar, bunlarla ilgili hareketlenmeler, harekete geçmelerle ilgili kazancımızın artması, neye ihtiyacımız var? Şimdi benim eğitime ihtiyacım olabilir, bir diplomaya ihtiyacım olabilir, bununla ilgili. Bir başkasının şifaya ihtiyacı olabilir, sağlığa ihtiyacı olabilir. Bir başkasının paraya ihtiyacı olabilir. İhtiyaçlar kişilere göre değişir. Zamana göre bile değişir. Bugün buna ihtiyacımız vardır, yarın başka bir şeye ihtiyacımız olabilir. Her zaman onu söylüyorum. İstetmeden ver Allah'ım. En sevdiğim dualardandır, istemeden ver ya Rabbim diye. Çok dua etmişliğim vardır. Çünkü istemeye ihtiyaç olmasın diye. İstemeden ihtiyaçlarımızı karşılayabilelim diye. Bunun da en güzel yollarından bir tanesi Ya Mukit esmasıdır. Çünkü her zaman her şeye ihtiyacımız var. Bu olsun başka bir şey istemeyeceğim Allah'ım diye pazarlık yaptığım durumlarda evet isteyebileceğim her şeyi kaybettiğim de olmuştur. Sakın böyle dua etmeyin. Lütfen kelimelerimizi doğru seçelim. Çünkü biz insanız. Aldığımız nefesten öleceğimiz güne kadar her şeye ihtiyacımız var. Gün gün değişebilir. Hatta sabah başka bir şeye ihtiyacımız varken akşama doğru bir başka şeye ihtiyacımız olabilir. Çünkü insanız. İstemekten çekinmeyin. Allah'ın hazinesinde çok fazla var. Özellikle gecenin bu saatlerinde, bu sessiz zamanlarda hayatınızı, kendinizi sorguladığınız, özellikle bu durumlarda Yaradan'la baş başa kalıp hatta sohbet ettiğiniz diyebilirim. Bununla ilgili Ömer Tuğrul İnançer'in güzel bir sohbeti vardı. Allah'la o kadar çok korkutmuşlar ki onun dost ve sohbet ehli olduğunu bize unutturmuşlar diye. Hakikaten öyle. En güzel sohbet aslında insanın kendiyle yaptığını zannettiği, özünde Allah'la yaptığı sohbettir. O yüzden ihtiyaçlarımıza göre her an her şeyi isteyebiliriz. Buna kesinlikle kesinlikle açık olmanızı ve sınırsız isteyebilirsiniz. Çünkü ihtiyaçlar her zaman sınırsızdır, değişkendir, enerjidir. Enerjinizi istemeye çevirirseniz inanın Allah da fazlasıyla verecektir. Ve Perşembe gecesi esması ile devam ediyoruz. Ya Bais. beş yüz yetmiş üç ebced değeri, güneş ve pazar. Ölüleri dirilten, sebep ve vesile yaratandır. Kuvvetli irade sahibi olmak, alacaklarını tahsil etmek için okunan esmalardan bir tanesidir. Ne demek ölüleri diriltmek? Tabii ki bizim öyle bir gücümüz yok. Ölen insanları diriltmek gibi. Ama doktorların var mı? Onların da belli bir noktaya kadar cüz'i iradesinde var. Kalp masajıyla, tedaviyle uzatılabilir ya da aslında uzun olan ömrüne vesile olabilir. Kuşumuz da bunu onayladı. Kesinlikle söyleyebiliriz ki ölüleri diriltmek bizim işimiz olmadığı gibi ama ölen duyguları, ölen işleri, ölen zamanı fark edip diriltmek. Bazen o kadar çok boş oturuyoruz ki vakti de öldürüyoruz. Zamanı da iyi değerlendirmek, iyi kullanmak adına bunlardan kendimize faydalar sağlayabilecek, insanlığa faydalar sağlayabilecek şekilde değerlendirmek için ölüleri diriltmek aslında tamamen bununla ilgili. E, fiziksel olarak yaşıyor gibi, nefes alıyor gibi görünebiliriz ama içimizde ölen duygularla ayakta gezen ölüler halindeyiz. Hepimiz ruhsuzuz. Birçoğumuz için söylüyorum. Zamandan ya da yanındakinden kıymet bilmeden, farkına varmadan, çocuğunu sevemeyen, eşini sevemeyen, insan sevemeyen, hayvan sevemeyen, canlı sevemeyen, doğayı sevemeyen o kadar çok insan var ki. Sabah bir kalkıyoruz, koştur koştur işe gidiyoruz. Hiçbir şeyin farkında değiliz. Çalışsak da çalışmasak da gün içerisinde boş zamanı çok fazla kullanıyoruz. Ama bu zamanı iyi değerlendirmek, bu duyguları canlandırmak, diriltmek, yeni bir şeyler yapabilmek, kendinizi harekete geçirebilmek, hatta hücrelerinizi yenileyebilmek için bu esmayı özellikle çekmenizi hakikaten tavsiye ediyorum. Ya Hay ve Ya Bais esmalarını birlikte kullanmak, özellikle hayat veren canlandırıcı enerjisi olan Hay'la ölüleri dirilten enerjisi olan Bais'i belki kulağınıza değişik gelebilir ama kremlerini okuyup cildini canlandıran güzel kadınlarımızı da biliyorum.
Biz öğretiyoruz, onlar çok farklı alanlarda kullanıp bize diyorlar ki biz şöyle kullandık, çok da işe yaradı. Şampuanlarını okuyup saç diplerini güçlendiren insanlar. Sizin yaratıcılığınıza kalmış, size kalmış. İçinizde ihtiyacınız olan her neyse, neyi diriltmek istiyorsanız, neyi canlandırıp hayata geçirmek istiyorsanız bu konularda niyet ederek okuyabilirsiniz. Ve sevgili dostlar, Cuma gecesi esması ile devam ediyoruz. Ya Mucib üç bin yirmi beş ebced değeri, Jüpiter Perşembe. Dedik ki Ya Mukit ile rızkın bize ulaşmasını sağlamak. Rızık her yerde çok ama bize gelmeyebiliyor, biliyorsunuz. Çalışırsanız, elinizi uzatırsanız alabiliyorsunuz. Ya da şöyle söyleyeyim, niyet ederek, harekete geçerek. Sadece istemek olmaz. İstemenin yanında bir de harekete geçmek. Onun için bir adım atmak. Bunlar önemli detaylar. Bunların hepsinin birlikte yapılması zaten ihtiyaçlarımızın bize gelmesini sağlar. Ama Ya Mucib esması ihtiyaçları gören demek. Hem siz ihtiyaç görüyorsunuz hem sizin ihtiyaçlarınızı görüyorlar. Duaların kabul olunması, sözlerinin dinlenmesi ve özellikle söylemeliyim ki davet esmasıdır. Hayatınıza neyi davet etmek istiyorsunuz? İşte çok parası olup yalnız olan insanlar var. Onlar yanlarına bir hayat arkadaşı, bir dost, bir arkadaş davet etmek isteyebilir. Gençler ilişkilerini düzenlemek isteyebilir, hayatlarında biri olsun isteyebilir. Geleceklerini düzenlemek için bir işleri olsun, bir gelirleri olsun isteyebilir. Ya da işte ev hanımıysanız eşinizin size nasıl davranması gerektiğini düşünüyorsanız, arzu ediyorsanız bunlarla ilgili niyet edebilirsiniz. Çocuklarınızın ihtiyaçları için niyet edebilirsiniz. O kadar geniş bir yelpaze ki hastanede yatanlar şifa için, cezaevinde kalanlar tahliye için, İşte mahkemesi olanlar yine beraatleri için, aklınıza gelebilecek her konuda, çünkü herkesin ihtiyacı değişik. Hepimizin değişik. Geçenlerde bir video izlemiştim, hem çok güldüm. Hakikaten o gün böyle günümü keyiflendirmişti. on gündür maniküre gidemiyorum diye ağlıyordu. Şakayla karışık gerçeklik payı var. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Hayat onu sınamıyor. Ama onun en büyük derdi maniküre gidememek. Hakikaten insanların eleştirmiyoruz. Kimseyi yargılamıyoruz. Çünkü herkesin ihtiyaca bakış açısı farklı.
Kimisi masaya çocuklarına bir tabak yemek koyabilmenin peşinde, kimisi işte maniküre, pediküre gidemediğinin ya da tiyatroya gidememek bir sıkıntı olabilir. Yani bu da hakkımız. Bunu da isteyebiliriz. Sinemaya gidebilmek, kültür sanat işlerini hakikaten çok isteyerek, belki sayıcı azdır ama baleye gitmek isteyen olabilir. Herkesin ihtiyacı farklı olduğu için herkesin kendi ihtiyacını davet etmesiyle ilgili önemli bir esmadır diyebiliriz. Ve cumartesi gecesi esması ile devam ediyoruz. Ya Kavi. elli dört ebced değeri Mars ve Salı. Kavi'yi öğrendiniz artık. Çok güçlü, asla yenilmeyen demek. Şimdi bu haftanın bize verdiği bir güç var. Buna niyet edersek bu gücümüzü yıl boyunca devam ettirmek için özellikle kendimizi güçlü kılabilmek için Ya Kavi esmasını çekmeliyiz. Bunun dışında kansızlık, kaslar ve vücudun güçlü olmasıyla ilgili ciddi bize getirileri olur. Çok kansızlık yaşayan öğrencilerimden bir tanesi bu esmaya başlamadan önce değerleri çok kötüydü. Bu esmaya başladı, başlayıp tabii ki tedavisini de olarak bir kısmı, bir kısmı da olmadan bir süre sonra gördüler ki kansızlıkla ilgili hiçbir problemleri kalmamış. O yüzden önemli esmalardan biridir. Kan bizim bütün yapımızın beslenmesini sağlar, bütün organlarımızın beslenmesini sağlar. Önemli bir konudur. Özellikle bunun dışında zor işleri kolay görmek için de okunur sevgili dostlar. Hayat zaten yeterince zor. Çocuklar zor, gelecek kaygısı zor, işte siyasi konular zor, sanatçıların konuları zor. Biz kendi içimizde geçim kavgamız zor. Herkesin bir zorluk alanı var. Bir başkasına çok basit gibi görünen konular bizim için zor olabilir ya da bize çok kolay olanlar başkasına zor olabilir. Ama bunu fark ederek kolaylaştırmak için tabii ki her zaman sümmes sebile yesserahu'yu okuyun diyorum kolaylaştırmak adına. Ama ya kavi de sizin zor gördüğünüz işleri kolay hale gelir. Çünkü sizi güçlendirir, sizi kuvvetlendirir. Onu yapabilecek hale getirir. Burada işi kolaylaştırmıyor. Sizi güçlendirdiği için size kolay geliyor. Hayatın çok kolay yaşanabilirliğini öğrenebilir miyiz? Öğreniriz. Hiç zorlaştırmadan kolay bir hale getirebiliriz ama yeter ki isteyelim. Yoksa hayatı birbirimize zor hale getirmek çok kolay. Trafikte biraz sıkışıp bekleyince o, o kavgalar, kıyametler kopuyor. Hayatı birbirimize zindan ediyoruz. Ya da başka konularda eşler birbirine, çocuklar annelerine, anneler çocuklarına hayatı zorlaştırabilirler mi?
Evet, zorlaştırabilirler ama bunun kolay hale gelmesi, daha keyifli, daha farkında, daha güzel devam etmesini sağlayabiliriz. Neyle? Ya Kavi esmasıyla. Ve geldik haftamızın son gecesine, pazar gecesi esmamıza. Ya Kayyum, yüz elli altı ebced değeri, Jüpiter ve Perşembe, gökleri, yeri, her şeyi varlığıyla ayakta tutan, her işte yardım Allah'tan beklemek, isteklerine kavuşmak, rızkın devamı için. Gökleri ayakta tutmak ne demek? Nasıl bir söz? Güneş havada askıda, yıldızlar havada askıda. Yeryüzünde yer çekimiyle her şey sabit duruyor ya da hareket etsek bile yere bağlıyız. Ama gökyüzünde askıda havada nasıl duruyor? İstediğimiz kadar teknik olarak açıklayalım. Yani bir uçağın motorları, uçak havada tonlarca ağırlığında demir yığını gidebiliyor. Teknik olarak evet motorları var, kanatları var, bir sürü açıklaması var. Yakıtla işte hareket haline geçirebiliyor, yol alabiliyor vesaire, bir sürü şeyi açıklayabiliriz. Ama yine de insanın aklının almadığı şeyler olabiliyor. İstediği kadar teknik olsun. Peki gökyüzündeki yıldızlar, gezegenler nasıl duruyorlar? Güneş nasıl sabit duruyor? Ya da dünya dönüyor, bir sürü şeyin etrafında dönüyor ve bu yolu her seferinde biliyor. Nasıl biliyor? Kim öğretti? Kim ona bu hareketi sağlıyor? Yani bunların sırlarına vakıf olmak hakikaten insanı çok derin düşüncelere götürüyor. Teknik bilgiye haiz olmak bu sırların tamamına haiz olmak demek değil. Kayyum ayakta tutan demek. Özellikle diyor ki gökleri, yeri ve her şeyi varlığı ile ayakta tutan. Görmek isteyene mucize çok. Allah'ın varlığına, bir yaradanın olduğuna, bunun isimleri farklı olabilir. Benim için Allah'tır, başkası için başka bir şeydir, evrendir vesairedir, Tanrı'dır. Bunları sorgulamak benim haddim değil. Ben sadece kendime bakıyorum, kendi bildiğimi öğretmeye çalışıyorum. Bütün bu gücü olan, bütün evreni ayakta tutan, bizim isteklerimizi yapmak ona güç gelir mi sizce? Gelmez. O yüzden Allah'ın yardımını beklemek, Allah'tan beklemek, tüm isteklerinize kavuşmak bu minvalde oldukça kolay ve basit. Çünkü ona hiçbir şey zor değil.
Biz sadece isteyelim rızkımızın devamını, en büyük rızık nefestir ve ömürdür. O yüzden biz istersek Allah verir ama bunların farkına vararak istemek. Yani bunları bilerek, bu anlamları bilerek istemek çok daha büyük kazanımlar sağlar bize. Geldik yine bir haftanın sonuna, gece esmalarının sonuna sevgili dostlar. Bir başka haftada görüşmek üzere. Bu haftayı iyi değerlendirin, dolunayı iyi değerlendirin. Gündüz esmalarının arkasından bir ritüel paylaşacağız. Lütfen onu da dinleyin, izleyin ve uygulayın. Bu haftanın bolluk ve bereketinden siz de faydalanın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.